Direkt ben abi. Net şekilde ben. En başında böyle bir videom mu varmış diye düşünmek zorunda kaldım. Bu baktım ve bu ben değilim. Zaten Batman şeyi de ya, Batman cosplay'i de yapmadım ben hiçbir şekilde. Bayağı benziyor. Bu ikinci bu arada. Ondan önce de bir tane kızın elini öpen bir adam vardı. Size de yayında gösterdim. Dövmeli falan filan, biraz kaslı böyle. Bir, bir kızın eli böyle kadrajda böyle öpüyor. O da bana çok benziyordu. Direkt aynımdı ya. Onu gösterebilir miyim tekrar size bir ara? Gibi gibi. Hadi bakalım. Onun dışında Lonely Snow Fox Prime bizlere kullanmış. Baba Kok kırk beş yetmiş altı Prime'ı bizlere kullanmış. Resa Taksu dördüncü ayında Warsoft Prime bizlere kullanmıştı. Aramıza katılmıştı. Ee, hem Prime'ı hem abo-, e, aynı kişi alamazsın. Prime abonelikle şey farklı. Ama mesela şey yapabilirsin. Hediye falan edebiliyorsun. Yani şu an e, Prime abonelikler aynı kaldı. Sizin için hiçbir şey yok. Prime'ınızı bana kullanıyorsanız hiçbir şey yok. Ama Prime'ınızı başkasına kullandıysanız ve bana da abone olmak istiyorsanız ve baktığınızda kırk lira elli lira yazıyor. O zaman içiniz rahat etmiyor, diyorsunuz ki bu ne böyle? Mobildeyseniz öyle gözükecektir. Eğer bilgisayardan girerseniz abonelik on liraya düşecek. Yani burada kırk liraya olacağınız abonelik on liraya düşeceği için başkalarına abone olmuşken baş, baş, daha fazla kişiye de abone olabiliyorsunuz aynı fiyata gibi gibi. Devam ediyor o şekilde. Aa, F S G rekoru vardı değil mi? Doğru, F S G rekorunu izleyecektik. O zaman şu chat oyunumu yönetiyor'a geçmeden önce ufak bir F S G rekoru incelememiz var. Çünkü Feinberg F S G rekoru kırmış. F S G record yazayım. Feinberg'ünki çıkar herhalde diye düşünüyorum. Feinberg çıkmadı. Olsun, Feinberg şuradan bulayım. beş nokta kırk iki Minecraft F S G World Record. Abi beş dakikada adamlar artık oyunu bitirmeye başladı. Siz düşünün ya. Şaka gibi. X Royan Prime bizlere kullanmış. Hoş gelmiş. Teşekkür ederim. Feinberg deli bir adam. Yani, e, ciddi anlamda sapık gibi her şeyi yapıyor böyle. Sapık gibi oynuyor oyunu. beş dakikada oyunu bitirmiş. Bu şey dünya rekoru ama şey gibi dünya rekoru diye düşünmeyin. Şey dünya rekoru değil yani. Random seed glitchless. Filter seed glitchless bu. Bu da demek oluyor ki e, seed güzel oluyor, god seed oluyor, onda deniyor, şansı daha fazla. Yakında otuz saniye bok olur bu arada da. Yani purge'lemesi falan beş dakika çok iyi. Yani şu an adamın yaptığı şey aslında e, total şu. Eğer ki e, şanslı bir kişi çıkarsa Random Seed Glitchless'ta beş dakika rekoru da kırılabilir. Tabii ne kadar etkili olur, ne kadar eğlendirir bilmiyorum. Çünkü mentalitenize de etki ediyor. Düşünün yani o kadar fazla seed deniyorsunuz. O zaman portal mı çıkacak, village mı çıkacak? Bunların hiçbirinden haberdar değilsiniz, farkında değilsiniz. Ve tamamen böyle Belki çıkar, güzel bir seed çıkar falan diye oynuyorsunuz. O yüzden sıkıntılı bir durum. Neyse, o zaman şimdi F S G rekoruna bakalım. Abicim, abicim. Tamam.
Yo everyone, it's to the run.
Aynen. Bu adam abi. Biliyorsunuz F S G tekrar anlatayım bilmeyenler için. Ee, Filter Seed Glitchless. Tamamen bilmediğiniz bir dünyaya gidiyorsunuz. Bir tane seed generator'dan generate diyorsunuz. O size güzel bir mekan veriyor. Mesela burada bir köyün olacağı, bir portalın olacağını biliyorsunuz. O şekilde başlıyorsunuz. Burada aslında güzel bir başlangıç gibi gözükmese de iyi yani. Obsidyenler var. Altın eşyalar hız kazandırıyor. Adam bu arada bir yandan tıkınarak yapıyor yani. O kadar e, artık şey rahat bir durum. Adam istediği gibi oynuyor. Güzel başlangıç tamamen. Bir de birçok speedrunner'ın birçok şeyde pes ettiğinin farkındasınız değil mi? Adam kırk ikinci sa- kırk üçüncü saniyede gidiyor Nether'a. Çok iyi bir şey. Çünkü burada Bastion da yakında. Bastion'dan yani kova yapmasına gerek yoktu burada. Bastion'dan da kendine kazma yapabilecek malzemeyi toplayabilir. Demirleri alabilir. Ee, sadece ben burada sevmezdim büyük ihtimal bu durumu da. Burası Stables işte. Aa pardon pardon Stables değil. Çok güzel. En tatlı Bastion'lardan biri. Burada yine kendi klasik taktiklerini yapıyor. Zaten demiri aldı bile. Demiri oradan mı almıştı bu arada? Başta ben onu kaçırdım. O kadar hızlı yapıyor ki chat'e de bakıyorum. Chat'e baktım bir saniyede adam bir sürü şey yap- yapabilmiş oluyor. Oradan almış, tamam. Ya o zaman çok iyi ya. Şu an hiçbir malzeme gereksinimine falan bile ihtiyacı yok adamın. Zaten bunu hani ben de çok seri yapmaya başlamıştım. Bir de bu adamı düşün. Günde on saat sadece speedrun yayını falan açıyor bu adam. Sadece speedrun yapıyor. Sapık gibi. Mesela Illumina'nın yayınlarını falan o kadar görmüyorum şu sıralar. O kadar fazla speedrun deniyorsa da yayında falan denemiyor. Öbür dünya rekortmenleri falan arada bir açıyor ama inceleme videosu ya da böyle daha farklı chill yayınlar falan açıyor. Ya çünkü artık hani Minecraft dünya rekoru dokuz dakika olduktan sonra F S G'lerde hani çok bir anlam ifade etmemeye başladı falan. Bu adam bilmiyorum sıkılmamış. Hala yapmaya devam ediyor deli gibi. Çünkü belli bir süreden sonra şey diyorsun, bu yapılmaz ki, ben bu rekoru nasıl kırayım? yirmi dakikayken en azından bir olay vardı. Aynen, Illumina çok az açıyor.
Baksana Rynex falan filan da e, yayında. Bu adamın yayınında. O da speedrunner. O da mesela bu adam kadar fazla speedrun yayını açmıyor ama en fazla açanlardan biri yine o. Bu adam hayatını vermiş tamamen. Önemli olan da inanç zaten de. Adam üçüncü dakikada bu arada ve tamamen Bastion'ı lootladı. Pearl'leri deli gibi. R N G'si bayağı iyi. Ateş dirençleri gayet iyi. Obsidian'i gayet iyi. Vay anam vay. Olaya bak. Kılıcında ne olduğunu görmedim ama looting miydi onda da? Kılıcı büyük ihtimal looting. Çok fazla geldi. İyi. Ya çünkü normal bir run'da bu şekilde altın gelse loot ve fire, evet. Loot gelse seviniriz. Adama her şey çok iyi geldi. Ama mesela bak, normal bir gerçekten rastgele bir seed'de yapsa bu kadar hızlı olamaz. Ee, aynı bir şekilde yani diyor, diyeceksin de aynı seed, adam aynı adam. Ama mentaliniz çok önemli. Çünkü bunda en azından F S G'de bir şeyler olacağını biliyorsunuz. Ama R S G'de bilmiyorsunuz. Umuyorsunuz, umarım güzel bir yer çıkar falan filan ama umutsuz bir arayış bu. Ah be. Ah, çok heyecan yaptı burada. Abi yani şey gibi, map'i kendi ayarlamış gibi yani. Ya bu burada ayarladı demiş demiyorum yani. Her şey çok kusursuz akıyor. Yani bir tiyatro salonunda bir tiyatro izliyormuşum gibi. Bu kesinlikle fake falan demem değil. Yani çok fena akıyor. Kurgulasa bu kadar akmaz. Kurgulasa bu kadar akmaz. Çok çok hızlı her şey. Tam baltayı yapıyor. Dört yatak. Baltayla devam edeceğini bildiğinden. Ha bir de Spawn Anchor da yaptı kendine. Bak bu da ekstra bir teknik. İlk başta Spawn Anchor'la başlayacak hatta. Çünkü Spawn Anchor'ı End'de de patlatabiliyorsunuz yatak gibi. Yani beş yatak muhabbetine geliyor. Hatta Spawn Anchor daha mı güçlüydü? Spawn Anchor daha güçlü olabilir.
Oha! <laughs> dört yatakta patlattı adam. Oğlum beşinci bile gerek kalmadı. Vay anasını be. Ya bu adam işte bak. Şimdi dünya rekoru kırıp da speedrun yapma hevesleri neden kırılıyor biliyor musunuz? Bu adam yüzünden kırılıyor. beş dakika kırk üç saniye rekor. Bu kadar. Ya böyle bir böyle bir adam olsa rakibiniz, siz yani speedrun yapar mısınız? Yapmak ister misiniz? Yani dört yatakta patlatabiliyor. Adam on saat yani yayın açıyor. Zaten şansınız şansı iyi olsa bile on saat açtığı için öbür şans faktörlerinin de önüne geçmeye çalışıyor. Yani bildiğin şey oldu, tamam mı? Bu, bu bir tiyatro oyunu ve biz izlemeye gelmişiz. O denli bir speedrun. on ikinci saniyede bak. İnceleme. İki tane obsidian eksik portalda. İki obsidian'i direkt buluyor. Onun dışında yemeğe ihtiyacı var. Yemek ihtiyacı olduğu için ateş, e, fire aspect'i olduğunu fark ediyor. Ya da fire aspect'i yoktu değil mi? Şey ateşle yakıyor. Kesiyor. Buradan yemeğini topluyor. Hızlıca ondan sonra hiç kovaya bulaşmıyor. Iron Golem kesmiyor. Malzemelerde zaten ekstra demir çıktı. Kazma yapabileceğini biliyor. O yüzden Bastion umuduyla direkt geçiyor. Bastion da direkt yanında. Zaten adam dış görünüşünden tak diye anlayabiliyor neyin neresi olduğunu. Biraz daha piksel olduğu için biz o kadar anlayamıyoruz ama ondan sonra housing olduğunu algılıyor. Housing en güzel bastionlardan bir tanesi. Tam olarak The Treasure odası dediğimiz o odaya buradan gidiyor. Loot diye çıkıyor, yani çok temiz akıyor. R N G de çok iyi. on altı on altı bak. Kaç tane pearl gelmiş orada? on altı, on altı, on bir pearl. R N G de deli iyi. Yani Obsidian'de on yedi Obsidian, on tane olsa zaten yetiyor. Sonra Fortress zaten yakın. üçüncü dakikada Fortress girip looting eşyası olduğu için de looting'de deli gibi e, Blaze kesebiliyor. Yani nerede hatta şöyle bakalım abi. Nereden almış bu üç tane Blaze Rod'u da. Mesela burada bir görsek. Sadece iki tane kesiyor değil mi? Aa, sadece bir Blaze'den üç tane rod çıkıyor abi. Bu da işte kılıcının iyi olmasından dolayı. Looting olmasından dolayı. Sonra öbüründe ne oluyor? Öbüründen iki tane çıkıyor. Sonra bir tane kesiyor, ondan da bir tane çıkıyor. üç iki bir diye loot alıyor. Sadece üç Blaze'den çıkmasına rağmen altı tane almış oluyor. R N G de güzel. Yani looting olsa bile bu kadar iyi çıkmayabilir.
Ondan sonra da portalı açtığı yer o kadar iyi ki. Çok hızlı bir şekilde yani portal odasının en yakın yerlerden birine çıkıyor. Hani aşağı kazma falan muhabbeti de yok. Evet, mağarada çıkıyor, üzülecek bir şey ama şey olsaydı, görmeseydi. Fake'lerden daha hızlı. <laughs> Yani orijinal run, legit run, bunu fake'lemeye çalışsa biri bu kadar hani iyi bile fakeleyemez yani. Ki bu adam hani fakeleyecek bir adam değil. Cidden yedi yirmi dört yapan öyle bir adam. Ve bu adam bile şu yüzündeki odaklanmayı görüyorsunuz abi. Şu odak yüzünü görüyorsunuz. Bu arada Feinberg Heisenberg'e benzemiyor mu? Hepsi aynı bitiyor. Heisenberg, Feinberg. mister White diye isim geliyor adama ya. Bir şey var. O yüz benzerliği var. Neyse, ondan sonra da burada hızlı bir şekilde spawn anchor yapıyor. O da eğer dört yatakta patlama, patlatamazsam beşinci yatakla patlatırım. Onun dışında bir tane glowstone oluyor. Tam yetiyor bu arada. Gibi gibi. Tam yetiyor cidden. Çünkü bir üç taneyle yapması, bir taneyle de doldurması ve patlatması lazım. Tabi yatak kadar pratik değil. Ama yine de damage vuruyor. beş dakika kırk üç saniye. Çok temiz. Hani bunu girip kaç tane fakeleme, fakelemeye çalışan adam izledik. Adamlar bu kadar yani fakelese bile bu kadar iyi yapamıyordu yani. Korkutucu olan da yani bunun çalışılmış bir run olmaması. Normalde çalışılmış runlar üç dakika falan. Yani set seed girdiğinde üç dakika falan oluyor. Bu set seed